İki yakanın da e, bir buluştuğu ortak noktası olan Körfez'den bütün kıyılardan toplam son on yılda bin elli ton e, atık çıktı, katı atık çıktı. Ve bu atıklar e, tabii kolay kolay doğada kaybolmuyor. Camların e, gelişi güzel bir şekilde doğaya atıldığında ortalama dört bin yıl doğada kaybolmadığı e, öngörülüyor. Halbuki geri dönüşüme kazandırdığımız zaman sonsuz kez geri dönüştürebiliyoruz. Onun dışında plastik atıklar ağırlıklı olarak çıkıyor. E, plastik atıkların üretilmesi saniyeler, kullanılması dakikalar, doğada kaybolması yüz yıllar hatta bin yıllar alabiliyor. O yüzden e, güzel bir deniz için, mavi bir körfez için, mavi yarınlar için denizimize sahip çıkalım ve atığımıza sahip çıkalım. Denizimizi, çevremizi koruyalım.
Suyun altından en çok cep telefonu, power bank, ondan sonra rulo boya sapı, kılık kıyafetler çok çıktı, sepetler çıktı, boya kovaları çıktı. Bunların aslında ait olması gereken yerler buralarda değil, çöpler denizin altına çıkmaması gerekiyor. Bu tarz denize ait olmayan ambalajlar istilacı türlerin yerleşim alanı oluyor. Yani bu da denizin içinde tabiatı da bozuyor. Yani vatandaşlarımıza daha duyarlı olup bizim kendi elimizle denizimizi kirletmememiz gerekiyor.